Herkese merhabalar, mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız sevgili arkadaşlar. Bugün dört dörtlük geometri kampında dairede alan konusundayız sevgili arkadaşlar. Anlatacak çok bir şey yok. Dairede alan dediğimiz şey pi r kare ile bulunur bir dairenin alanı. Bunu kısaca bahsedeceğim ama arkadaşlar şu an etkili geometriden öğretici sorular çözeceğim arkadaşlar. Bu dersimiz böyle geçecek. Ardından çember ve daire tekrar videosu var. Burada dairede alanla ilgili daha yeni nesil sorular çözeceğim arkadaşlar. Amacım şu: soru çözerek size konuyu anlatmak. Zaten çok anlatacak bir şey yok. Burada kare, dikdörtgen, içerisindeki üçgen gibi farklı farklı durumlar ortaya çıkacak. Bu durumların her birini biz bu formüle göre yorumlamaya çalışacağız. O yüzden burada her bir soru tipi var. Bunların nasıl çözüleceği konusu var. O yüzden ben de size etkili geometri kitabından klasik öğretici soruları bu videoda çözeceğim. Ardından bir sonraki videomuzda da genel olarak yeni nesil sorulara bakacağız. Dairede alanla ilgili tekrar videomuzda dairede alan üzerinde bolca duracağız sevgili arkadaşlar. Şimdi gelin şu klasik soruları çözmeye başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, ilk sorumuz bu. Buradaki soruya bakalım. A B C D karesinin iç teğet çemberinin yarıçapı altı santimdir. Buna göre boyalı bölgenin alanı nedir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bir kare var. Karenin alanından içerideki çemberin alanını çıkaracağız arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki çemberin yarıçapı altı santim. Şimdi arkadaşlar çemberin yarıçapını şöyle şu iki tane teğet çizdiğimiz zaman burada ne oluyor? Şu parça altı, bu parça altı oluyor. O zaman buradaki karenin bir kenarı ne oluyor? on iki oluyor. Peki bu karenin alanı ne oluyor? on iki çarpı on iki yani yüz kırk dört buradaki karenin alanı oldu. Şimdi biz buradaki çemberi ondan çıkarmaya çalışacağız. Çemberimiz ne? Yarıçapı altı, pi r kare, pi r kare altının karesi yani otuz altı pi'yi buradan çıkarmış olacağız arkadaşlar. yüz kırk dört eksi otuz altı pi oluyor buradaki kısım. En klasik soruları çözeceğim arkadaşlar bugün. Yeni nesil daha farklı tarzda sorularda da bir sonraki videomuzda göreceğiz. En klasik soruları göreceğiz bugün. Şimdi gelelim hemen bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz bu. İnci daire şeklinde yapılan doğum günü pastasının kare şeklinde olmasını istediği için ağlamış ve annesi Nagihan Hanım pastanın kenarlarını dört eşit parçaya kare şeklinde getirmiştir. Kesilen parçanın üst yüzeyinin alanları toplamının kare şeklindeki pastanın üst yüzeyin alanına oranı nedir diye bize soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar burada bir karemiz var. Şimdi ben bu karede eğer bu bir çemberse şuradan şöyle yaparsam bu köşegenin bir tanesi yarıçap olacak. Şimdi ben şunu tercih ediyorum. Bu köşegenlerden bir tanesini kök iki demeyi tercih ediyorum. Neden? Çünkü karenin bir kenarı A ise köşegeni A kök iki idi. O zaman köşegenin buradaki devamı da ne oldu arkadaşlar? Devamı da burada kök iki oldu. O zaman bunların toplamı kaç oldu arkadaşlar? Bunların toplamı iki kök iki oldu. O zaman bunun bir kenarı ne oldu? iki, iki oldu. Şimdi burada karenin alanı ne oluyor arkadaşlar? Karenin alanı dört oluyor. Şimdi buranın da karenin alanı dört ise buradaki karenin alanı. Şimdi biz bir de buradaki dikdörtgenin şey çem, çem, çemberin de yani buradaki dairenin de alanını bulacağız arkadaşlar. Dairenin yarıçapı ne oluyor? Kök iki. Şimdi bizim alanı nasıl buluyoruz? Pi r kare. Pi'miz pi, r'miz kök ikinin karesi. Ne oldu arkadaşlar bu durumda? iki pi oldu. Şimdi arkadaşlar iki pi dairenin alanı.
Ben iki pi'den dördü çıkarırsam bu kesilen bölgelerin alanları oluyor. Bakın burada diyor ki kesilen parçaların üst yüzeylerin toplamı. Şu an dairenin alanından kareyi çıkarırsam kesilen bölgeleri buluyorum. Bunun karenin şeklindeki pastanın üst yüzeyini yani dörde, kare şeklindeki pastanın alanı da dört. Buna oran nedir diye sormuş arkadaşlar. Burada şıklara bakarak da gidebilirsiniz. Cevabımız bu. Çünkü neden? Bakın bunu iki pi şöyle ayırabiliyoruz. iki pi bölü dört eksi dört bölü dört diye ayırırsak burası bir bölü iki pi eksi bir olur. Cevabımız da bu durumda Ceyhan oluyor sevgili arkadaşlar. Bu şekilde çözüyoruz. Yani karenin bir köşegeni burada yarıçap oluyor ki ben kök iki demek benim oldukça fazlasıyla işime gelmiş oluyor. Şimdi gelelim klasik sorular, devam ediyoruz. Diyor ki merkezleri O noktasına çakışık iki daire A B on iki C D sekiz olarak verilmiştir diyor. Buna göre iki daire arasında kalan bölgenin alanı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bir, bizim e, iki tane dairemiz var. Şuraya zoom yapalım. Şimdi şurası bir, biri neymiş? Biri on iki, diğeri sekizmiş. Şimdi buradan ben eğer böyle bir girip bir dikme indirirsem şöyle arkadaşlar. Şurayı dörde dört diye ayırırım. sekiz olduğu için. Bu tarafı da altıya altı diye ayıracağım ya. Burası iki, burası iki olur. Bu şekilde ikiye ayırmış olurum arkadaşlar. Şimdi ben burada dışarıda kalan bölgenin alanını bulmak için içteki şöyle yapalım. İçte bir tane şeyimiz var. Şöyle. Şuraya gelip buna R diyelim. Şuna da arkadaşlar şöyle bir tane daha şöyle çizelim. Bunu da kırm-, şey, siyahlı çizelim. Şurada. Şuna da büyük R diyelim. Şimdi bizim iki tane yarıçapımız var. Biri küçük, biri büyük. Şimdi bu arada kalan alanı bulmak için ne yapacağız? Küçük olan alanı, alanı ne oluyor? Pi R kare. Büyük olan alanı da pi büyük R'nin karesi. Bu ikisi arasındaki farkı konuşacağız. Doğru değil mi? Bizim bunu bulmamız gerekiyor. Peki biz bunu nasıl bulacağız? Şimdi sevgili arkadaşlar bakın burada şuraya biraz daha zoom yapalım. Burada üçgenler var. Bakın birinci üçgenimiz şu, şu ve şundan oluşan üçgen. Şimdi bakın buraya ben eğer A dersem, şuraya A dersem burası dört, burası da R. O zaman şöyle başlıyorum. R kare eşittir A kare artı dördün karesi. Yani on altı. Şimdi devam ediyorum. Bu sefer büyük R için yapacağım bunu. Büyük R için yapacağım. Bakın büyük üçgene bakıyorum şöyle. Şurası, şurası, şurası. Şimdi bunun R yarıçapı. Şurasının tamamı kaç oldu? Buranın tamamı altı. Burası da A. Şimdi tekrar yazıyorum. Bakın büyük R'nin karesi de eşittir A kare artı altının karesi otuz altı. Şimdi ben neyi buluyorum? Bakın şurada bunun pi parantezini alsak bana ne gerekiyor? Büyük R kare eksi küçük R kare gerekiyor. E ben gelip şuraya gelip eksiye çarpıp bunları toplarsam ne olur? Büyük R kare eksi küçük R kare. Bu bundan çıktı. O zaman bunu bundan çıkarırsak ne olur arkadaşlar? Burası yirmi oldu. E ben bunu biliyorum yirmi. O zaman alan neydi? Pi ile çarpımı. Yani alanı ne oldu arada kalan alan? yirmi pi oldu. Yani iki tane Pisagor'u kullanarak bu işleri arkadaşlar çözmeye çalıştım buradaki kısımda diyebilirim. Şimdi gelelim buna. Şekilde verilen dairelerin yarıçapları toplamı yedi santim ve boyalı bölgenin alanı yirmi bir sant, yirmi bir pi olduğuna göre çemberlerin çevreleri toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar yarıçapları toplamına bakalım. Şimdi yarıçapları toplamı ne? Birine R bir, bunun yarıçapına R bir diyelim. Şunun yarıçapına da R iki diyelim.
Şimdi başlıyorum. R bir eksi pardon artı R iki yarıçapları toplamı yediymiş. Şimdi ben burada ne yapacağım? Bölgenin alanlarının, dışta kalan bölgenin alanı nedir arkadaşlar bu? Pi R ikinin karesi eksi pi R birin karesi. Bu da kaçmış? yirmi bir pi'ymiş. Bir kere şuradaki pi'ler birbirini götürsün. O zaman ne oldu? R ikinin karesi eksi R birin karesi eşittir yirmi bir oldu. E süper. Neden? Burada arkadaşlar iki kare farkı var. R iki eksi R bir çarpı R iki artı R bir eşittir yirmi bir ise e burası kaç arkadaşlar? E burası yedi. O zaman burası kaç oldu? üç oldu. Şimdi arkadaşlar bana neyi soruyor? Ee, çevreleri toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi çevreleri toplamını nasıl bulacağım arkadaşlar? Ç- ikisinin, bu çemberlerin çevreleri toplamı kaçtır demiş. Evet. Çevreleri toplamını nasıl bulacağım? Çevre arkadaşlar iki pi r ile bulunuyor. Şimdi iki pi r bir artı iki pi r iki oluyor. Burada yarıçapları toplamını vermiş. E tamam. iki pi r bir çarpı iki pi r iki oluyor. E, R bir artı R iki ne arkadaşlar? R bir artı R iki on dört şey yediymiş. iki pi ile çarpıyoruz bunu. Şöyle. O zaman ne oluyor? on dört pi mi oluyor arkadaşlar? Buradan da cevabımız on dört pi. Sandığımdan çok daha rahat bir soruymuş. Ama burada şunu bilin en azından. Burada eksiyle ilgili bir şey de sorabilirdi yani. Yarıçapları çemberin çevreleri farkını sorsa daha iyi olabilirmiş arkadaşlar. Çemberlerin çevreleri farkını sorsaydı en azından R bir eksi R iki eksi R biri daha rahat bir şekilde kullanabilirdik. Ama yani böyle bir açılım olduğunu bilin yani. Buradan birçok noktaya ulaşabilirsiniz. Bunu şimdiden size söylemiş olalım. Şimdi gelelim bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz bu. A C çaplı yarım daire ile B C çaplı yarım daire C noktasında teğettir. A B diktir C E'ye diyor arkadaşlar. Burada vermiş. A B diktir C E'ye demiş. C E sekiz demiş. C E'miz sekizmiş. Boyalı bölgenin alanı nedir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar mantıklı düşünelim. Şimdi bizim burada şöyle şuraya dik vermiş. Şimdi bunun şuradan şöyle ve şöyle. Şimdi ben bunun yarıçapına R bir, buraya da R bir, buraya R iki, buraya da R iki diyelim. Şimdi ben bunu gelip şuradan şöyle yaptığım zaman arkadaşlar. Şöyle yaptığım zaman. Burada ne oldu? Çapı gören çevre açı oldu. doksan derece oldu. Daha önce böyle bir soru çözmüştük. Şimdi burada ne oluyor arkadaşlar? iki R bir çarpı iki R iki. iki R bir çarpı iki R iki eşittir sekizin karesi altmış dört. Böl böl böl. R bir çarpı R iki eşittir ne oldu? on altı oluyor R bir çarpı R iki. Şimdi boyalı bölgenin alanını soruyor bize. Şimdi boyalı bölgenin alanını soruyor. Şimdi nasıl bulacağız arkadaşlar boyalı bölgenin alanını? Biz bu yarım çemberin alanından şunu, şu iki tanesinin alanını çıkaracağız. Şimdi hemen bu yarım çemberin alanını bulalım. Şimdi yarım çemberin çapı kaç? iki R, bak gördüğünüz üzere iki R bir artı iki R iki. Yani o zaman R bir artı R iki bunun yarı çapı. O zaman başlıyorum. Pi R bir çarpı R ikinin karesi eksi, tabi bölü iki bu arada. Çünkü yarım çember ya, bölü iki. Devam ediyorum. Şimdi geldik şuna. Bunun alanı ne oluyor? Pi R birin karesi bölü iki eksi pi R ikinin karesi bölü iki. Şimdi ne yaptım? Yarım çember. Büyük yarım çemberden diğer ikisini çıkardım. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Şimdi şurada şunu, şunu dikkat. Hepsinde bölü iki var. Şuraya geliyorum. Bakın bu ne oluyor? Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı Artı ikincinin karesi. Üst tarafa bakıyorum. İkincinin karesi. Eksi R bir. Hepsinin pi parantezini aldım bu arada şöyle. R birin karesi eksi R ikinin karesi. Arkadaşlar bu bunu, bu da bunu götürdü. Ne kaldı? iki R bir. O zaman pi çarpı iki R bir çarpı R iki bölü iki kaldı. İkiler de gitti. Altta bölü iki var arkadaşlar bu sırada. O zaman pi çarpı R bir çarpı R iki. E, R bir çarpı R iki kaç? on altı. O zaman pi çarpı R bir çarpı R iki kaç? on altı pi oluyor. Yani gördüğünüz üzere elimizdeki denklemden buna ulaşmaya çalışma ihtimalimiz söz konusu sevgili arkadaşlar buradaki kısımda. Gelelim buraya. Şekilde verilen on altı santim uzunluğundaki C E ipi gergin durumda tutularak çevre uzunluğu on altı santim olan A B C D karesi biçimindeki çerçevenin etrafında saat yönü tersine döndürülüyor. Buna göre E ucu karesinin C noktasına geldiğinde, E'nin C noktasına geldiğinde ipin taradığı şey nedir diyor arkadaşlar. Şimdi burası on altıymış. Şimdi bak arkadaşlar çok dikkatli izleyin burayı. Şimdi ben bunu ilk olarak çevirdim. Bakın çevirdiğim zaman şu şu şekilde arkadaşlar gelecek, tamam mı? Bu şekilde gelecek. Böyle bir çeyrek çember oluşacak. Şimdi burada dört buraya takıldı gördüğünüz üzere. Geri kalan devam eden on iki oldu. Sonra on iki dönmeye devam edecek arkadaşlar. on iki dönmeye devam edecek. Bakın on iki dönüyor yine. on iki buraya döndüğü zaman burası kaç oldu? Yine dört oldu. Burada kaç kaldı? sekiz kaldı. Bu sekiz dönmeye devam edecek. Şuraya takılacak. Burada kaç kaldı? Şurada dört kaldı. Burada dört kaldı. Bu dört dönmeye devam edecek ve buraya gelecek. Yani burada aslında bir, iki, üç, dört tane doksan derecelik çeyrek çember var. Birinin yarıçapı on altı. Diğerinin yarıçapı on iki. Diğerinin yarıçapı sekiz. Diğerinin yarıçapı dört. dört tane çeyrek çember var arkadaşlar. Başlıyorum. Şimdi bunun taradığı, ipin taradığı alanı bulacağım. Başlıyorum arkadaşlar. on altı olanın pi r kare on altının karesi bölü dört. dörtte bir ya çeyrek artı pi on ikinin karesi bölü dört artı pi sekizin karesi bölü dört artı pi dördün karesi bölü dört. Bu şekilde arkadaşlar dört tane, yani burada birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü çeyrek çemberinde alanlarını buluyoruz. Hemen bulalım arkadaşlar. Şunu hemen bölelim dörde. on altı çarpı dört altmış dört pi oldu. Şunun bir tanesini dörde bölelim. üç artı otuz altı pi oldu. Şunun bir tanesini bölelim artı on altı pi oldu. Şunun da bir tanesini bölelim artı dört pi oldu. Bu durumda cevabımız yüz yirmi pi olarak çıkmış oluyor arkadaşlar. Buradaki soruda, yani tarama muhabbetinde bu şekilde soruyu çözebiliriz sizler için. Hemen gelelim şu soruya. Diyor ki şekildeki O bir merkezi çeyrek daire ve O bir A çaplı yarım daire verilmiştir. O bir B altı, O bir B altı olduğuna göre diyor boyalı bölgenin taralı alanı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar burada bir tane çeyrek var. Bir de burada arkadaşlar bakın burası da altı olması gerekiyor, doğru değil mi? Burada bir de yarıçapı üç olan yarım çember var. Şimdi bir altı olan çeyrek, yani pi altının karesi bölü dört altı. Diğeri de yarım. Yarıçapı üç olan pi üçün karesi bölü iki. Bunların toplamı kadar alan var burada. Bunu anlamış oluyoruz. Hemen burası ne oldu? Şunu Bölelim. dokuz pi artı burası dokuz pi bölü iki oldu arkadaşlar. Bu durumda ne oluyor? yirmi yedi pi bölü iki oluyor. Bunun paydasını iki ile genişletip veya çarpıp üzerine eklersek yirmi yedi pi bölü iki buradaki tüm taralı alan olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Tekrar edelim. Sadece klasik soruları çözüyorum arkadaşlar. Bu derste sadece klasik soruları çözüyorum. Konuyu anlatmak adına. Zaten konuyu anlatsam da tek tek bu soru tiplerini gösterecektim size. O yüzden burada klasik soru tiplerini gösterip konuyu anlatıp bir sonraki çember daire tekrar videosunda sevgili arkadaşlar sizlere şeyleri göstereceğim. Bu kısmı göstereceğim. Bugün bugünkü ödeviniz bunları iyice anlamak. Yarınki ödevinizde tüm dairede alan ve çember daire tekrar videolarının şey videoları diyorum pardon soruların hepsini bitirmek arkadaşlar. Bir sonraki dersteki ödeviniz, ardından katı cisimlere geçiş yapacağız buradaki kısımda. Şimdi gelelim hemen bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz nerede arkadaşlar, bir sonraki sorumuz? Bir sonraki sorumuz şu. Buna bakalım. Diyor ki A B C üçgeninde A B C merkezli yarıçap uzunluğu birbirine eşit ve on, şey, dört santim olan daire dilimleri verilmiştir diyor. Tamam. Buna göre taralı bölgenin alanı nedir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. Burada yarıçapı dört olan dört tane daire dilimi. Buraya ben eğer alfa dersem, buraya beta dersem, şuraya da teta dersem. Şimdi sen bunları tek bir daire dilimi olarak birleştirirsen arkadaşlar bunlar neyi temsil edecek? yüz seksen dereceyi temsil edecek. Yarıçapı dört olan yüz seksen dereceyi temsil edecek arkadaşlar bunlar. Çünkü bunların her biri, çünkü bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olduğu için. E şimdi buraya geldiğim zaman burası yüz seksen dereceyi temsil ediyorsa o zaman ben yarıçapı dört olan bir yar-, yarım e, <coughs> çemberi bulmak istiyorum. O zaman başlıyorum. Pi r kare yarım çemberse ikiye böleceğim arkadaşlar. O zaman ne oldu? sekiz pi oldu. O zaman burada gördüğünüz şuradaki her bir e, daire diliminin total birleştirdiği zaman alanı sekiz pi oluyor arkadaşlar. Buradaki kısımda. Mesela şunu da gösterelim. Diyor ki O merkez daire diliminde burası yetmiş iki, A buralar on santim, on santim. Buna göre de daire diliminin alanı nedir diye bize sormuş. Sevgili arkadaşlar bakın biz öncelikle neyi biliyoruz? Pi r kare bunun tamamının alanı. Pi onun karesi tamamının alanı. Şimdi bu tamamının alanı ama biz kaçı görüyoruz? yetmiş iki derecelik kısmı. Yani üç yüz altmış derecelik kısımdan yetmiş iki derecelik kısmı görüyoruz. Bu şekilde alanını buluruz. Aynı çevreyi de yani yayın uzunluğunu da bu şekilde buluyorduk. O yüzden hemen şunu şunu sadeleştirdik. Burası ne oldu? bir bölü beş oldu. beş ya da onun bir tanesini sadeleştirdim. O zaman burası elli pi oldu. Şu, e, şuraya pardon. beş ya da bunu sadeleştirdik iki oldu. yirmi pi oldu. Özür dilerim. yirmi pi oldu. Şuradaki daire diliminin alanı oluyor arkadaşlar. Tekrar ediyorum. En klasikleri çözüyoruz. E, bugünkü işimiz bu. Gelelim buraya. Diyor ki O merkezli çeyrek çemberin merkezi e, B D e, Dik O A diyor. Buraya dikmiş. Okey. Buna göre tara bölgenin alanı nedir diye bize sormuş. Şimdi sevgili arkadaşlar. Şimdi mantıklı düşünelim. Şimdi biz şunu şuradan hemen bakın çok tipik bir harekettir bu. Bunu burayla birleştirdim. Şimdi bakın burası yarıçap değil mi? Burası x, burası x. Burası kaç oldu? E burası da iki x oldu yarıçap olduğu için arkadaşlar. E burada doksan derece. E doksana karşısı iki x. O zaman otuzun karşısı üç x. E altmışın karşısı da o zaman burada burası da altmış oluyor. O zaman şimdi dikkatli bakın arkadaşlar. Şurada gördüğünüz, şurada gördüğünüz O D neymiş? O D altıymış. Şöyle şuraları silelim. Burası altı, şurası on iki, burası da altı. Şu an ben altmış derecelik bir daire dilimini görüyorum arkadaşlar. Şu an altmış derecelik daire dilimini görüyorum. Ben altmış derecelik daire diliminin alanını bulup şurada gördüğüm üçgeni, şurada gördüğüm üçgeni çıkarırsam bu kalan kısmı bulurum. Önceki altmış derecelik daire diliminin alanını bulalım. Başlıyorum. Pi. R'miz ne? on ikinin karesi. E, pi r kare. Şimdi altmış derece ya. Yani altmış bölü üç yüz altmış. Yani bir bölü altısını göreceğiz biz burada. Ne oldu arkadaşlar burası? Bir tane altı ile sadece yirmi dört pi. Şuranın tamamının, bakın tamamının alanı oldu buranın tamamı. Şimdi ben ne yapacağım? Şu şeyle maviyle çizdiğim üçgeni bundan çıkarmam gerekiyor. Ben bu üçgen alanını bulurum. Nasıl buluyorum arkadaşlar? İzleyin. Bakın şu uzunluk ne oluyor? Bu dik uzunlukla biri altı, diğeri de altı kök üç olacak. O zaman altı çarpı altı kök üç bölü ikiden o zaman on sekiz kök üç de buradaki üçgenin alanı oldu. O zaman yirmi dört pi'den on sekiz kök üçü çıkarırsam ben burada kalan, yani benim soruda gösterilen şu taralı, yani bölgeli alanın, taralı alanın alanını bulmuş olurum arkadaşlar. Buradaki kısımda diyebiliriz. Şimdi devam edelim. Burada birkaç tane daha soru tipimiz var. Onları da gösterelim. A B C D kare O bir merkezli yarım daire ile O iki merkezli daire dıştan teğet, O iki merkezli çember K noktasında kareye teğettir diyor. Çev- karenin çevresi sekiz santim olduğuna göre karenin içindeki O bir merkezli yarım daire ve O iki merkezli merkezi dairenin dışında kalan bölgenin alanı nedir diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi bakalım, karenin çevresi sekizmiş. O zaman karenin bir kenarı ne olur? Bir kenarı iki olur. Şimdi sevgili arkadaşlar bir kenarı iki ise şurası bir, burası da bir olmaz mı mantıken? Olur. Çünkü neden? Bu yarıçap. E burada bir olur. E burası bir ise o zaman şuranın tamamına da bir kalmaz mı? O zaman burada gördüğünüz dairenin yarıçapı ne olur? sıfır virgül beş, yani bir bölü iki olur. bir bölü iki, bir bölü iki olur. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Daire, buradaki karenin alanı ikinin karesi dört eksi dört eksi. Şimdi şuradaki yarım dairenin alanını bulacağım. Pi r kare bölü iki artı. Şuradaki tam dairenin alanını bulacağım. Pi r kare bir bölü ikinin karesi oldu bu da. Bu da bu şekilde oldu. Şimdi başlıyorum. Şu tabii bunu, bunu şöyle şu ikisinin toplamını çıkaracağım bundan. Dışarıda kalan bölgenin demiş. O zaman başlıyorum arkadaşlar. Şurası bir bölü iki oldu. Burası bir bölü dört oldu.
Topladığımız zaman ne oluyor? üç bölü dört oluyor. üç pi bölü dört. dörtten üç pi bölü dört çıkarırsam ben dışarıda kalan bölgenin alanını rahatlıkla bulmuş olurum arkadaşlar. Ne yaptım? Buradaki yine karenin ve yarıçapın eşitliğinden yararlanmış oldum sevgili arkadaşlar buradaki kısımda. Şimdi bir soru tipi daha göstermek istiyorum arkadaşlar size. Çok net, bu da bence önemli bir e, soru tipine değindiğini söylemek istiyorum sizlere. Şimdi burada arkadaşlar bakalım soruya. Diyor ki o, O merkezli bir e, daire dilimi verilmiş diyor burada gördüğünüz üzere. Burası üç, üç, burası iki K ise şurası üç K'ymış o zaman. D B iki K ise burası da üç K'ymış. Bana diyor ki S bir bölü S iki nedir? Sevgili arkadaşlar çok basit. Aynı üçgende alan mantığı gibi. Bakın bunun tamamının oranı nedir arkadaşlar? üç bölü beş. Bu üçgendeki benzerlik oranı üç bölü beş. Yani mantıken şu yay üç A ise bu yay beş A. Ama biz alan oranını soruyoruz. O zaman karesini alacağız. dokuz bölü yirmi beş. Şimdi dokuz bölü yirmi beş. Şimdi çok dikkatli bakın arkadaşlar. Eğer şurası dokuz S ise buranın tamamı yirmi beş S olacak. O zaman buraya kaç kalır? Buraya on altı S kalır arkadaşlar bu durumda. O zaman oran, oranımız ne oluyor? dokuz bölü on artı. Aynı üçgen gibi. Üçgenin aynısı arkadaşlar. Buradaki benzerlik oranının karesiyle orantılı. Küçük üçgen, yani küçük yay parçasıyla buradaki büyük yay parçasının birbirine oranı da aynı benzerlik oranının karesi şeklinde karşımıza çıkmış olacak arkadaşlar buradaki kısımda. Şimdi daha çok yeni nesil sorular var arkadaşlar bundan sonrasında. Yeni nesil soruları da birlikte bakacağız. Buradaki çember ve daire tekrar sorularından da bazılarına bakacağız ama genelde alan üzerine duracağız. Fazla uzun bir video olmadı. Tipik özellikleri verdim. Yani prizmalara geçmeden önce sizi bu videoda biraz rahatlatmak istedim arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzda bolca soru çözeceğiz. Dairede alan kısmıyla ilgili e, ve yeni nesil sorulara da bolca bakacağız. Ve bu şekilde çember ve daire konusunu kapatmış. Artık üç boyutlu şekillere, yani gerçekten şov yapacağımız, aynı üçgenler etkisini göreceğimiz kısma tekrar geldik. Yaratıcılığın çok önemli olduğu, düşünme şeklinin çok önemli olduğu kısma doğru geçiş yapıyoruz. Zaten bundan sonra pek bir şeyimiz de kalmadı. Yani katı cisimlerimiz var, analitik geometrilerimiz var, e, çemberin analitiği ve dönüşüm geometrisi de var tabii. Bunları da e, bakacağız arkadaşlar ama işimiz genelde analitik düzlemde olacak bundan sonrası için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugün bir ödeviniz yok. Yarın dairede alanın tamamı ve çember ve daire tekrarının tamamı etkili geometri kitabından ödeviniz olacak. Hoşça kalın.